Demek bu gece de davulu sen çalıyorsun Hasan ha?
Evet Sinan abi. Usta böyle buyurdu.
Söyleme, söyleme hadi. Bak Mustafa'nın hiç sesi çıktı mı? Üç gece üst üste çaldı davulu. Üç dört gecede sen çalıver. Ne var?
Bütün aileyi davulcu yapmışsınız Mehmet Bey. Peki iyi para getiriyor mu bari Şükran?
Aa geliyor geliyor. Ay vallahi sizinki gibi bir şato yaptırıyor Mehmet. Dün temel atma töreni vardı.
Dalga geçme Şükran, dalga geçme lütfen.
Her şey para için yapılmaz Müjgan teyze. Muhtara verilmiş bir sözümüz var. E, sözümüzü de tutmamız lazım. Gururumuz her şeyden önemlidir bizim.
<laughs> Gururludur benim çocuklarım. Biraz da Kadir'e bulaştırabilseler keşke.
Ee Mehmet Usta, İpek'in düğününe ne kaldı?
Vallahi bilmiyorum. Bizde o tür hesapları Şükran tutar.
Tam kırk sekiz gün var Sinan Bey.
Eh az kalmış. Hadi hayırlısı bakalım.
Sağ ol Müjgan. Darısı başınıza.
Üniversite bitsin, Pelin de Berke ile evlenecek inşallah. Çok uzun süredir çıkıyorlar. Ay çocuğun ailesi o kadar varlıklı ki anlatamam.
Ayrıldığımdan haberleri yok daha.
Geçenlerde Zekeriya köyden ev almış çocuğun babası.
Ay ev deme şuna Sinan. Zekeriya köyde ev ne arasın? Ee, olsa olsa şato almıştır. Bizimki gibi.
Haklısın Müjgancığım, yine dilim sürçtü.
Desenize şatolar ikiye çıkacak.
Ee Pelin, yok mu nişan filan ha? Madem ufukta evlilik var, adını koymak lazım.
Yok Şükran teyzeciğim.
Her gün en az on kez arıyor çocuk Şükrancığım. Bundan daha iyi nişanlı mı olur? Daha az önce yarım saat telefonda konuştular.
Barışalım diye yalvardı iki saat. En son telefonu kapattım yüzüne.
Bu kız da kimi seviyor bir karar verse ya. Hem yüzümüze gülüyor hem herifle yarım saat konuşuyor. Olur mu böyle saçmalık ya?
Ee, gel biz mutfağa gidelim istersen Pelin'cim.
İnşallah bu haberi duyunca anneme bir şey olmaz İpek.
Of abla zaten korkuyorum, bir de sen korkutma beni ya.
Ama çok hazırlamıştı kadın kendini.
Ne yapsaydım? Kendimi feda mı etseydim?
Çağatay Bey'in geleceği çok parlaktı ama.
Benim için fazla profesyoneldi abla. Ben profesyonel koca istemiyorum. Amatör olsa da olur.
Ee, peki neden ayrıldınız Berke'yle?
Yürümüyordu ilişkimiz. Bana göre bir çocuk değildi. Çok küstahtı.
Küstah mı? Yoksa küstah olmayan biriyle mi ilgileniyorsun?
Yo, nereden çıkartıyorsun?
Hiç. Kadınlara özgü hislerimden yararlanıyorum. Baş harfini tahmin edeyim mi?
Etme.
E iyi, peki etmeyeyim. Ama yine de bana M olabilirmiş gibi geliyor.
<laughs> İlahi Şükran.
Ustacığım ben kalkayım artık. Ee, eve gidip yatayım. Yoksa gece kalkamam.
Hadi bakalım. Bana bak Dombili, sakın uyuyup kalma ha.
Yok usta merak etme uyumam. Herkese iyi geceler.
Hadi iyi geceler, hadi, hadi.
İyi geceler Hasan.
Güle güle çocuğum, hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Wow! Davulcumuz Tamburi Baykuş Hasan Efendi de buradaymış.
Ben de çıkıyordum Kadir abi şimdi.
Ee, yok yok geç otur, seninle konuşacaklarım var. Ah, e, iyi akşamlar, hürmetler. Ee, nasılsınız millet? He?
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Hoş geldin, hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Ayağın nasıl oldu Kadir? İyileşmedi mi daha?
Kötü be Sinan abi. Ramazan'dan sonraya anca iyileşirmiş. Köpek bütün sinirleri yemiş.
Bana biraz kalmış gibi geliyor.
<laughs> Çok espriksiniz babacığım. E, Sinan abi, sahura kaçta kalkmak istersiniz?
Üç buçuk dört gibi kalkıyoruz. Neden?
E, güzel, siz yabancı değilsiniz. Size güzel bir isikonto yapalım. Verin bir on milyon, mahallemizin davulcusu Tamburi Baykuş Hasan Efendi gelsin saat tam üç buçukta çalsın davulunuzu.
On milyon mu?
Hı hı.
Aa, bir de uyanmak için size para mı vereceğiz yani?
Evet, yeni ön ödemeli sahura kaldırma sistemimize göre eğer bir miktar para vermezseniz mahallemizin davulcusu sizi sahura kaldırmayacaktır.
Olur mu canım öyle şey? Onun görevi o.
Köpek ısırınca bizim damadın galiba korkudan aklı da gitti. Oğlum olur mu öyle şey?
Evet Kadir abi ya. Ya ben randevuyla mı çalacağım davulu? E çalarım ben ortaya, herkes uyanır işte.
Sen susar mısın Hasancığım? E Sinan abi, bu paranın içinde ayrıca denişik hizmetlerimiz de var.
Neymiş o hizmetler?
Ee, şöyle ki babacığım, ön ödemeler yapıldıktan sonra davulcumuz geliyor, davulunu maniler eşliğinde kapınızın eşiğinde çalıyor.
Mani mi?
Evet, mani. Üstelik size özel mani kataloğumuzdan seçeceğiniz bir maniyi davulcumuz geliyor ve size bizzat kendi söylüyor. Yani size özel hizmet, yani bireysel davulculuk.
İyi de Kadir abi ben bir şey soracağım. O maniyi kim okuyacak?
E sen tabii Hasan'cığım.
Ben okuyamam abi, benim ezberim zayıftır.
Önemli değil Hasan. Hallederiz, hallederiz.
Oğlum git Allah aşkına. Eski köye yeni adet getirme. Kim dinler senin manini?
Ee, peki anneciğim, tamam. Eğer mani dinlemek istemiyorsanız size özel pide servisimizden yararlanabilirsiniz.
Pide mi?
Evet. Sahur pidenizi sahur davulcunuz sahurda bizzat ayağınıza getiriyor. Tabii ücreti mukabilinde.
Akşamdan pilavı pişirdim. Bunu şişirdim. Diyeceğim mani vardı. Defteri yolda düşürdüm. Akşamdan pilavı pişirdim. Ee, gene karnımı şişirdim. Diyeceğim mani vardı. Hep burasını karıştırıyorum ya. Defteri yolda düşürdüm. Akşamdan pilavı pişirdim. Ya Kadir abi ya. Bak saat iki oldu ya. Ben hala neden bunları ezberlemeye çalışıyorum?
E, müşteri memnuniyeti öyle gerektiriyor Sayın Tamburi e, Baykuş Hasan Efendi. Bak burada parasını aldığımız on beş tane müşterinin ismi yazılı.
Hayret. Hangi salak sana para verdi anlamıyorum yani.
Sakın bir daha müşteri hakkında salak filan diye konuşma. Eğer o maniler doğru zamanda doğru müşteriye doğru biçimde okunmazsa ben sorarım sana.
Ya Kadir abi ya. Bir saat uyuyayım ya. Bak çok uykum geldi vallahi ya.
Olmaz. Hepsi bitecek onların. O manileri sular seller gibi okuyacaksın.
Of ya, of ya. Bizim köyün kızları sürmelidir gözleri.
Daha canlı, daha canlı.
Sürmelidir gözleri. Gözlerine bakarken kaçırdım öküzleri. Bu ne be abi?
Ne yapalım? Mani bulmak o kadar kolay mı sanıyorsun Tamburi Baykuş Hasan Efendi?
Bizim köyün kızları sürmelidir gözleri.
Daha canlı, daha canlı. He.
Gözlerine bakarken kaçırdım öküzleri.
Hasan Efendi. Alo. Tamburi Baykuş Hasan Efendi. Alo Hasan Efendi. Kalk be, kalk hadi.
Ne oluyor ya?
E, saat üç oldu. Git annemle babamı uyandır. Hadi çabuk çabuk.
Ya ama usta para vermedi ki.
Ya vermesin. Bu gece de bizden olsun. Beğenirse belki yarın akşam verir. Çabuk çabuk hadi.
Ya kızarsa?
Ya oğlum niye kızsın? Maniyle uyandırıyoruz. Ne var bunda? Çabuk hadi git.
Ya Kadir abi, davulda çalacak mıyım ben?
E, çalacaksın tabii oğlum. Sen davulcu değil misin?
Al. Mehmet Usta ne uyursun? Bu uykuda ne bulursun? Tamburi Hasan der ki kalkıp sahur yapsana.
Hasan!
Allah! Kayınpeder kudurdu.
Ha, ustamız vallahi benim ustamız.
Ulan, ulan Dombili, o davulu senin kafana geçireceğim. Dombili! Senin başının altından çıkıyor değil mi bu?
E bu babacığım ben bir Hasan'a bakayım. O şimdi beceremez beceremez. Korkar morkar. Ben bakayım.
Vallahi Mehmet, inanır mısın? Şu evin işi hiç bitmiyor hayatım. Aa.
Şükran, bak o Kadir'e söyle. Bir daha sakın karşıma çıkmasın, tamam mı? Yoksa o davulun tokmağını kulağına sokarım vallahi. Beynim uğulduyor ya.
Tamam canım, ben söylerim, sen sinirlenme, sakin ol.
Ee, ne düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün?
Şu kıza yatak odası takımı alacağız ya.
Evet.
Şöyle adam gibi bir şey alalım diyorum. Erkek tarafına karşı ezdirmeyelim kızı.
Ay çok yaşa sen Mehmet. Ben de aynı şeyi söyleyecektim sana ama çekiniyordum.
Niye çekiniyordun ya?
E canım, masraf olunca kızarsın sandım.
Aman canım niye kızayım ya? Artık olacak o kadar masraf yani. Benim kızım bir kere evleniyor. Her şeyin en iyisi olmalı.
Görüyor musun İpek ne kadar iyi bir babam var. Hiçbir masraftan kaçınmıyor.
Sağ ol babacığım.
Sağ olluk bir şey yok. Ya evlenip yuvanızı kuruncaya kadar bizimsiniz. Gücümüz yettiğince her şeyin en iyisini almaya çalışırız. Ama evlendikten sonra kuruş çalışmaz, haberin olsun ha.
Aa aman canım, damadımız öyle kızımızı üzecek birisi değil.
Aferin benim kızıma. Aferin. Öyle ipsiz sapsız birine gönül vermedi, bizi de utandırmadı. Aferin kızım, aferin. Neyse ben çıkıyorum. Daha fazla geç kalmayayım.
Of ya of, ben ne yapacağım şimdi?
Of abi ya, of ya. Bütün gece hem mani söyle hem davul çal. Perişan oldum vallahi ya.
Hadi Hasan sen git yat. Ben söylerim babama.
Senin neyin var abi?
Yok bir şeyim.
Var abi var. Pelin yenge o çocukla görüşüyor diye bozuldun değil mi? Ya dün akşam kalkıp gittin ya, işte anladım ben.
Ne yapacağımı bilmiyorum Hasan. Benden hoşlanıyor sanmıştım. Oysa o hala o çocukla görüşüyormuş. E benden hoşlanıyorsa o çocukla artık görüşmemesi gerekmiyor mu?
Evet abi gerekiyor ama.
Of ya of, deli olacağım. Ne yapmam gerekiyor benim? Çıkamıyorum işin içinden ya.
Abla sen ne yapıyorsun burada?
Ben ne yaptım Defne ya? Annem de babam da çok üzülecek. Kendi bencilliğim yüzünden onları da mutsuz edeceğim şimdi.
Ama onları mutsuz etmeseydin sen mutsuz olacaktın abla.
Ben dayanırım mutsuzluğa. Ama onlar nasıl dayanacaklar şimdi? Sabah bir görseydin nasıl keyifliydiler evleniyorum diye.
Aman abla nasılsa evlenirsin. Hem onlar üzülecekler diye bir ömür Çağatay çekilmezdi herhalde.
E tabii orası öyle ama...
Hadi kalk anneme söyleyelim. Nasılsa o babama söyler hadi.
Defne, Çağatay'la barışsam mı acaba?
Ay saçmalama abla. Hadi gel. Nasılsa öğrenecekler gel.
Tek tek basaraktan, inci dizerekten, bade süzerekten, gel ca... Aa, <laughs> ne oldu kızlar?
Ee, anne biz sana bir şey söyleyeceğiz. Yani daha doğrusu ablam söyleyecek.
Söylesin, tabii söylesin. Artık ne dilerse isteyebilir benden. Değil mi ki evleniyor benim kızım? Ay!
E, anne.
Ay, ama yani az masraflı şeyler isteyin babanızdan, olur mu çocuğum? Keyifli filan ama adamcağızın parası yok ki.
Anne bir dinler misin lütfen?
Tamam dinliyorum, hadi bakayım ne söyleyeceksiniz?
Şey...
Ah anladım ben. Çağatay'a pijamayla çamaşır koymasın diyecek. Sosyetik ya nişanlısı. Hayır çocuğum, bu konuda ısrar istemiyorum. Çünkü konacak. Sonradan koymadı derler.
Anne. Ben nişanı bozdum.
Nasıl? Anlamadım.
Nişanı bozdum anne.
Saçmalama Berke, girme içeriye.
Bırak beni, bırak, bırak. Gösteririm ben o tornacı bozuntusuna. Mustafa sen misin?
Evet, ne var?
Ne o? Bu fakirhaneden kurtulmanın tek yolu Pelin'i mi buldun?
Anlamadım.
Mustafa sen onu aldırma. Berke hadi çık git buradan.
<laughs> Gideceğim, gideceğim. Ama ilk önce şunun önüne üç beş kuruş para atayım da senin peşini bıraksın.
Saçmalama Berke, ne diyorsun sen?
Söyle, kaç para istiyorsun?
Ne diyorsun oğlum sen?
Kaç para kurtarır seni? İki milyar, üç milyar? Söyle, Pelin'i bırakmak için kaç para istiyorsun? Söyle, söyle.
Mustafa çok özür dilerim. Berke lütfen.
<laughs> Babamın yanında bunun gibi beş yüz tane adam çalışıyor güzelim. Bunlara biraz para verince ne aşk kalır ne başka bir şey.
Berke yeter artık.
Bana bak, senin gibilerin parası beni satın alamaz, anlıyor musun? Hemen çek git buradan, yoksa elimden bir kaza çıkacak.
Çek ulan elini, sen benim babamı tanıyor musun lan tornacı bozuntusu? Seni de babanı da dükkanı da iki yüz kere satın alırız lan biz.
Benim aşkım satılık değil.
Bunun hesabını vereceksin tornacı bozuntusu.
Gebertirim lan seni.
Yeter Mustafa. Çok iyi yaptın. Ben de ayrıldık ayrılalı bir tane çakmak istiyordum.
Ayrıldık ayrılalım mı?
Evet.
Ah.
Yapacak başka hiçbir şey yoktu anne. Mecburdum.
Evet anne, yoksa ömür boyu mutsuz olacaktı ablam.
Ah be çocuğum, ah be kızım. Her şey ne kadar güzel gidiyordu halbuki.
Gitmiyordu anne. Sana öyle geliyordu.
E peki ne olacak şimdi kızım?
Bir daha nişanlanır anne. Hem Sevinç teyzede bir sürü kısmet birikmiştir bile.
Zevzek zevzek konuşma. Nişan atmış ablan. Sen nişan atmanın ne demek olduğunu biliyor musun?
Ne demek anne?
Yani etraf ne der şimdi kızım?
Aman anne, bir kere de etrafı düşünmeyin. Özgür olun biraz.
Ay evet anne ya.
Çocuğum ne demek etrafı düşünmeyin? Etraf bizi düşünüyor ama. Konuşmak için böyle şeyler arıyor.
Ne yapayım anne? Etraf için gidip istemediğim bir evlilik mi yapayım?
Hem nişan nedir ki, deneme süresi değil mi? Malı beğenmedik, iade ettik işte.
Evet, deneme süresi. Öyle olmasaydı direkt evlenirdik.
Ay, ah! Her şey sizin zannettiğiniz gibi mi? Nasıl anlayacak insanlar şimdi kimin kimi iade ettiğini?
E, gazeteye ilan verelim. Ben görüyorum bazen. Muhteşem bir törenle nişanladığımız kızımız şunla oğlumuz bu nişanı bozmuştur. Tüm takılar iade edilmiştir.
Tamam. Tamam diyelim ki herkese anlattık. Babanıza nasıl anlatacağız? Duyunca öldürür bizi.
Allah'ım ne salağım. Meğer ayrılmış o çocuktan. Biliyorum, benim için ayrıldı. Ama ne güzel patlattım o yumruğu. Kesin hayran kalmıştır Pelin.
Saffet Kaya, ev ve işyerlerinde mahsur kalan vatandaşlara ulaşılması amacıyla kayık temin etti.
Ne sırıtıyorsun sen?
E, sırıtıyor muyum?
Evet.
E, şeye sırıtıyorum, televizyona sırıtıyorum.
Nesine sırıtıyorsun? Haberler var.
E, bu akşam bana pek bir komik geldi haberler.
Allah, bunu nasıl söyleyeceğiz babana? Öldürecek hepimizi.
Düğün olmasa uzun uzun saklardık ama.
Of ya, ne olacak ki? Her nişanlanan evlenmek zorunda mı?
Evet çocuğum. Bizim evimizde her nişanlanan evlenmek zorunda. Ay bayılacağım şimdi. Bunlar babalarını tanımıyorlar.
Üf, yıkılacak adam ya. Nefret ediyorum arada kalmaktan. Ne yapacağız şimdi?
<laughs> Hey Julio, hala üniversitede antropoloji eğitimi görüyorsun. Evet. Aa, tamam. Eski güzel günler.
Hoş geldiniz
Selam kayınço.
Selam Mustafa abi.
Hürmetler babacığım. Eh, verin öpeyim o mübarek elinizi.
Gelip görüşürseniz çok
Öpeyim usta.
Geleceğim. Burası her zaman okumak
Otur Hasan. Ee, sevgili babacığım, dün geceden beri geçen zaman zarfı içerisinde sinirlerinizin bir parça yatışmış olma olasılığı olabilir mi acaba?
Yatışmadı. Bütün gün kafamda davul çaldı.
Tamam babacığım, büyütmeyelim yani. E, madem siz e, ön ödemeli sahura kaldırma sistemimizi beğenmediniz, e, biz de bundan sonra sizi öyle kaldırmayız. Değil mi Hasan?
Bir daha seni öyle uyandırmayacağım usta. E, Davulu evin dışında çalacağım.
Sen artık davul çalmayacaksın Dombili.
E, çalmayacak mıyım?
Of ya, yine bana kaldı davul.
Buyur Mustafa abi. Ah.
Mustafa'ya değil oğlum. Kadir'e ver.
Kadir'e mi?
Evet. Ramazan bitene kadar davulu sen çalacaksın.
Ama babacığım benim ayağım sakat. Bakın ben daha yürüyemiyorum ki ne bile. Ha?
Bırak bırak bunları, hadi bırak. Dün gece benden kaçarken sekmeyi unuttun. Sakat falan değilsin sen. Senin başının altından çıkıyor değil mi bu?
E, bu babacığım ben bir Hasan'a bakayım. O şimdi beceremez beceremez. Korkar morkar. Ben bakayım. Ulan ben nasıl yaparım böyle bir hatayı?
Çıkar bakalım şu mani defterini.
Mani defterini mi?
Evet. Ee, al bakalım şu yirmi kağıdı. Bu akşam beni bütün bildiğim manileri okuyarak uyandıracaksın, tamam mı?
Ne?
Evet, ön ödemeyi de yaptım işte. Hadi anca ezberlersin.
Fakat babacığım...
Hadi bakalım doğru içeriye. Git oralarda bir yerlerde çalış. Fazla vaktin kalmadı. Yürü hadi bakayım hadi hadi.
Kadir abi bekle beni. Davulu unuttun.
Koş lan koş tombili. <laughs> Ya şu İpek'in evlenmesi çok iyi oldu biliyor musun? Hiç olmazsa doğru dürüst bir damat gelecek şu aileye.
Şu İpek'in evlenmesi çok iyi oldu. Hiç değilse adam gibi bir damat gelecek diyor babam.
Ay çok kızacak, çok üzülecek, izin vermeyecek.
Hadi anne ya, birinin söylemesi lazım ama.
Anneciğim, çok özür dilerim. Hadi sen söyle babama, yumuşat onu ne olur.
Dur çocuğum, dur bakayım dur. Öldürecek hepimizi.
Hadi anneciğim.
Buyur canım kahveni.
Ee, sağ ol hayatım. Ne o öyle hepiniz tıkıldınız içeriye?
Ya ne olsun öyle işte. <laughs> Kadın kadına konuşuyoruz.
Eh tabi. Düğün yaklaştıkça size de böyle gevezelik yapacak bir sürü malzeme çıkıyor değil mi? <laughs> Mustafa.
Efendim baba.
Biz de yarın gidelim Mahmut Paşa'ya da birer takım elbise alalım. Ya düğün sahibiyiz, öyle eskilerle olmaz değil mi?
Alalım baba, iyi olur.
Ee, ne oldu yatak odası işi?
E, o iyi gidiyor.
Hı.
E, Mehmet.
Efendim?
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ee,
Söylesene Şükran.
şimdi şöyle. Kızın düğünü vardı ya.
Evet.
O düğün...
Ya söylesene, çatlatma insanı.
Düğün olmayacak Mehmet.
Anlamadım.
Kız anlaşamamış çocukla. Yüzüğü iade etmiş, vazgeçmiş evlenmekten.
Vaz mı geçmiş?
Vazgeçmiş, yani mutlu olamam diye düşünüyor.
Düğün olmayacak yani.
Bir şey demeyecek misin Mehmet?
Çağır bana İpek'i.
Tamam çağırayım. İpek, baban çağırıyor çocuğum.
Siz de içeri geçin.
Hadi geçin canım.
Gel, otur bakayım şöyle yanıma. İyi düşündün mü kızım bu işi?
Özür dilerim baba. Çok özür dilerim.
Bizler sizin gibi kendi kararlarımızı verecek kadar cesur değildik. Kendi hayatımızı yönlendiremedik. Anamız babamız ne dediyse, toplum bizden ne beklediyse onu yaptık. Hala da yapıyoruz. Oysa önemli olan sizin düşünceniz. Siz yaşayacaksınız bu hayatı. O yüzden sen nasıl mutlu olurum diyorsan ben ona inanırım. Madem böyle bir karar verdin, merak etme. Baban sonuna kadar arkandadır kızım.
Sağ ol baba. Sağ ol.
Üzülme, ağlama kızım, ağlama. Sizler benim canımsınız, her şeyimsiniz. Sizi üzgün göreceğime ölürüm daha iyi.